Benim kafama takılan ekstra durumlar oldu. Twitter'da birkaç bir şey gördüğüm için. Ondan dolayı bunu seninle paylaşmak istedim. Çok kurcaladı kafamı. Bir de Twitter'ın başa döndüğünü düşünüyorum ben artık.
Evet hocam.
Hani tamamen sıfırlandı ve başa döndü artık.
Hı.
Herkes unuttu yıllar önce paylaşılan şeyleri.
Eski içerikler
Eski içerikler işte tabii tabii tabii.
tekrardan önümüze mi sunuluyor?
Hesabı kim ödemeli adlı bir çalışma var. Mesela bu ilk tweet bile olabilir, biliyor musun? 2008'de falan. Yani sizce hesabı ilk kim ödemeli?
Bunu biz çözmüştük herhalde ya bu işi. Çok eskiden. Ne olacağını, nasıl biteceğini.
Biz zaten çözdük. Toplum çözemedi. Bunu artık dile getirip insanlara bir kartvizit bırakmamız gerekiyor.
<laughs>
Yani bu çıkılamıyor demek ki bunun içinden. Yani bu dönüyor. Bak, hani sürekli başa dönüyorsa bu iş demek ki anlaşılmayan bir nokta var.
Hı hı. Bir yerde yanlış yapıyoruz diyebilir miyiz?
Yapıyorlar. Yani ben bu konuda yanlış yaptığımızı düşünmüyorum. Yani çünkü çözdük bunu, bitti. Hani şimdi nedir buradaki kriter?
Hı.
Çıktın date'e.
Nedir? Evet.
Hangi şartlarda hesap nasıl ödenir?
Hı. Bilgilendirme yapalım.
Evet tabii. Ama önce senin tezini alalım. Mesela sen nasıl yaparsın bunu?
Ben öğrenci olduğum için kendi paramı ben kendim kazanmıyorum. O yüzden ben her iki tarafında eşit veya daha makul olan, hani atıyorum yemeği ben, e, tiyatroyu sen, otobüsü ben, şunu falan filan. Yani böyle böyle bir sen bir ben şeklinde olması gerektiğini ben düşünüyorum.
Örneklenmendeki tiyatro beni çok etkiledi. Orada onu söyleyeyim yani.
Teşekkür ederim.
Bu inanılmaz bir örneklemeydi. Yani tiyatro şok etti.
<laughs>
Tamam, ben öğrenci olmadığım için hani o zaman şöyle ben öderim şeklinde bakmalıyım.
İlgilenirim. Hı hı, hı hı. Ya bence öyle. İlk buluşmada bir kibarlık
Yani benim ilk buluşmamda sence ben mi ödemeliyim?
bence sizin ilk buluşmanızda siz ödemelisiniz.
Ya, sana ne münasebet ya?
Ha, benim fikrim bu ya.
Hayır, sen benim ödeyip ödemeyeceğime niye karışıyorsun?
Ben kendi ben karışmıyorum. Ben sadece fikir olarak diyorum ki bence siz ödemelisiniz. Neden siz ödemelisiniz?
Hı.
Karşınızdaki hanımefendi ama şey diyebilir size yani. Ne münasebet ya.
Ha, iki kahve içtik, parasını sen verdin.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
İki kahve parası verince adam mı oldun gibi bir şey mi?
Hem o hem de yani bu aslında hesabı ödemek bir de şeydir hocam. Hani ikinci buluşmayı bir garantilemeye çalışmak gibi geldiği için de etik değil olabilir yani. Hani hesabı ben ödedim. Ondan sonra niye ödedim falan. Diğerinde de sen ödersin mesela.
Ama işte ben mesela bu kadar düşünmüyorum.
Çok eski ve çok kötü bir taktik.
Ben bu kadar düşünmüyorum mesela. Hani biz acaba ikinci buluşma olacak mı? Ben ona mı ön alıyorum? İşte efendime söyleyeyim, şu an ben bunun üçte birini ödersem, işte üçte birini o öderse üçte birini garson mu ödeyecek falan. Hani bunları düşünmüyorum, anladın mı? Ben ödüyorum. Ve bu yani konuşmuyorum yani.
Hiç böyle bir tepkiyle karşılaştınız mı? Ne münasebet sen benim hesabımı ödüyorsun be adam.
Hayır. Hayır, çünkü şöyle oldu.
Hı.
Yani genelde bu işin karşılığında hep şu tepkiyi aldım. O zaman bir dahakine ben de şunu yapayım ya da buradan ya da buradan şunu yapmaya gidelim teklifi aldım.
Ha, ha işte hocam bu bağlama işi hocam. Ha, ha.
Böyle oldu genelde. Ama ben bunu o bağlamayı yapayım diye yapmadım. Çünkü olumsuz giden bir görüşmede de ben bunu yaptım.
Hı.
Yani benim amacım orada bir sonraki görüşmeyi garantilemek olsa olumsuz gidende de yapmam.
Olumsuz giden de yapınca nasıl bir tepki aldınız?
Bir dahakine ben ödeyeyim şeklinde yine. Ama bu benim tarafımdan olumsuz gittiği için evet.
Sizin için mi olumsuz? Ha, ben karşı taraftan olumsuz gitti. Siz ne dediniz bir dahakine ben ödeyeyim deyince?
Yok dedim.
Nasıl, ödemeyeyim mi yoksa buluşma mı yok tarzında bir soru gelmedi mi?
<laughs> Dedi.
<laughs>
Yani <laughs> ve bitti yani. Ondan sonra bir daha buluşma olmadı.
Yani mesela bugün çıksanız ve onun hanımefendiyle buluşsanız size sizin hesabınızı ödeyecek durumda mı?
Evet.
Yani şu an böyle bir şey var mı? Bunun bir zaman aşımı falan durumu oluyor mu yani?
Ha, kritik. Hani mesela 2017'de hesabı siz ödemiştiniz.
Ha, ben ödemişim.
Şu an benim ödemem lazım falan.
Tabii.
Bilmiyorum. Buna bir kriter eklenmeli. Doğru. Bu bir eksiktir.
Mesela ben çok eskiden biriyle flörtleşmeye başlamışım. Date'e çıkmışım, hesabı ödemişim. Bir sonrakinde ben ödeyeyim falan demiş. Ama biz sonra iletişimi kesmişiz. Atıyorum ondan 3-4 yıl sonra biz yine karşılaşmışız ve bir yere oturmuşuz. Bu hatırlatılmalı mıdır sizce? Yani sen bana
Hatırlatılmasa bile şu geyik olur zaten. Biz en son ne zaman görüştük?
ha, oradan yürünür diyorsunuz. Biz en son görüştüğümüzde ha,
En son ne zaman görüştük? Aa, biz en son 2017 Haziran'da görüştük. Vallahi ne kadar değişmişsin falandan girdin.
hı, hı, hı.
O mesela başta verdin ya o sohbeti. Sonda masadan kalkarken hatırlıyor musun 2017'de sen ödemiştin bu sefer de ben ödeyeyim gibi bir geyik olabilir belki.
Hı hı.
Şeklinde.
2017 demeyelim. 2017 demeyelim. Diyelim ki atıyorum 2022.
Hı hı.
2022'de ben öğrenciydim. 25'te de öğrenciyim. 2022 ile 25 arası. Bir boşluk olmuş. 25'te tekrar görüşmüşüz. Ben bunu hatırlatsam bu hoş bir durum olur mu?
Hoş bir durum olmaz.
Şakayla karışık böyle alttan alta.
O zaman git annene babana şaka yap. Tepkisi alabilirsin.
Ha.
Yani tatsız olur. Ben bunun biraz abartıldığını düşünüyorum.
Hiç, yani ben şey için samimiyet artışı için ben bu tatsız espriyi yapmak istedim. Fakat uzaklaştırır mı diyorsunuz siz?
O yanlış olabilir o organizasyon. Ben bunun bir de çok abartıldığını düşünüyorum bu organizasyonun.
Evet. Hesap ödeme organizasyonu mu?
Hesap çok fazla detaylı düşünülüyor.
Şey mi? Kasada kartların çıkması, ben mi sen mi kavgası falan o tarz mı?
Yani ben mesela garsona mahcup olmaktan çok utanan bir insanım.
Garson bekliyor değil mi orada yani kim ödeyecek?
Garson bekliyor. Gereksiz bir gülümseme yaratmak zorunda suratında.
Evet.
Hani çünkü biz orada savaşıyoruz ya.
<laughs>
Hani o da orada hani müşteri memnuniyeti adı altında zoraki gülümsüyor.
Evet. Hı hı.
Yani ben bundan mesela rahatsız oluyorum. Hani o an yerine
Ya gitmeden mi tartışılsa gibi mi?
ama bitmiyor ya o.
Kasaya.
Hani mesela gitmeden tartışsan da garson önünde bir kere daha tartışman lazım ya. Hani bu şey gibi. Hani sana birisi misafirliğe gelmiştir.
Doğru, doğru.
Bütün gece konuşmuşsundur. Çıkarken kapıda bir o kadar daha konuşuyorsun.
Heh, heh, evet, evet.
Hani bununla aynı mantık bu. O yüzden ben bu rezaleti istemiyorum ya. Hani şöyle olabilir.
Bunun olmaması lazım yani.
Şöyle şöyle düşünüyorum ben. Yani ayarlayalım görüşmeyi. Date'e çıkalım.
Tamam.
Ama benim param olduğu gün çıkalım mesela.
Tamam.
Anladın mı? Hani ben o şeyin içerisinde ben o tribe giremem yani.
Hı. Siz hocam yoksa erkek olduğunuzdan dolayı mı böyle mi yani?
Fazla erkeklikten olabilir.
Erkekler mi ödemelidir yani?
Fazla erkeklikten olabilir benimki.
Böyle mi oluyor?
Ben onu çok ben yani çok şey yapamadım şu an ama konuşurken benim de bir tüylerim diken diken oldu.
<laughs> Böyle böyle mi oluyor?
Yani ama hani
Hesabı erkek ödemelidir diyorsunuz yani.
ben o tedirginlikle masada oturmayayım diyorum ben.
Hı.
Hani sen mi ödeyeceksin, ben mi ödeyeceğim? İşte garson bize gereksiz gülecek mi?
Hı hı.
Kasadaki çalışan <laughs> bu seferlik mi falan diye böyle şakalar yapacak mı? Hani ben bunlardan mesela rahatsız olan bir insanım.
Hı hı.
Yani gittik, kahve içtik, yemek yedik, ödedim, bitti.
Hı hı.
Sonra huzur içerisinde dağılalım.
O ödemeye çalıştığı için ama oluyor ya bu organizasyon.
İşte ödemeye çalıştığı andan itibaren mesela çok agresifleşirse organizasyon ben de olumlu giden şeylerin olumsuz gitme durumu var.
Hı hı.
Hmm.
Yani mesela oturduk, çok iyi gitti değil mi mesela?
Hı hı.
Anlaştık falan filan. Ben ödeme zamanına geldim, ödedim. Ama bu ödeme işlemi yapılırken karşıdaki çok agresif bir tutum sergilemeye başladı.
Hı.
Hani neredeyse
Niye sen ödüyorsun? Ben şey yapacaktım falan.
ha ben yapacaktım işte sen kimsin falan gibi böyle gereksiz bir <laughs> hani çıkışlara <laughs> böyle böyle çıkışlara gidildi mesela.
<laughs> Sen kimsin olmaz. <laughs> Gidildi mi böyle oldu? Sen kimsin dendi mi?
Hayır canım, bana sen kimsin denmedi de hani atıyorum hani bu minvalde bir yerlere çıkıldı.
<laughs> Öldü. Hı hı.
Mesela ben çok rahatsız olacağım için bir sonraki görüşme olmaz gibi.
Hmm.
Ben önce bir kendim konfor alanımı bir bulayım. Hani benim cebimde param olsun.
Hı hı. Hı hı.
Sonrası ya nasip.
Yani hep hep siz ödeyeceksiniz şeklinde mi ilerleyecek?
Hani ya bu hep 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 şeklinde değil ya. Ben altın kural vardır bence bu işte.
Hı
Yani bir görüşmeyi gerçekleştirdin. Memnun kaldınız karşılıklı.
hı hı hı
İkinci görüşme olur.
hı hı
İkinci görüşmede memnun kaldınız. Tamam mı? Üçüncü görüşmede artık bu ne olduğu belli olan bir şey olur.
hı hı
Tamam hani bu nedir yani bu biz bu kimiz biz?
hı hı. Evet. Şu an ne yapıyoruz?
Hani ne yapıyoruz burada?
Hı hı.
Ne toplantısı bu?
Biz şimdi neyiz sorusu.
Ha, yani o artık şekillenmiş olur. O dakikadan sonra daha rahat hareket etmeye başlarsın ya.
Hı hı. Evet.
Ha. Üçüncünün akabinde gelen ya akşam şöyle 1,5 saat 2 saat bir tatlı yemeğe çıkalım mı geyiğiyle beraber gelen hesabı karşı tarafın ödediği, hanımefendinin ödediği bir organizasyon haline gelebilir bu.
Hı hı. Hı. Siz buna yani hesabı hanımefendinin ödemesi için aranızda bir samimiyet olması gerektiğini düşünüyorsunuz.
Bence tabii tabii, ben altın kural 3 görüşme organizasyonundayım.
Hı hı.
O samimiyeti ve güven ortamını oluşturduktan sonra
Hı.
her şey olur.
Gayet iyi. Gayet iyi.
Sen böyle düşünmüyorsun ama.
Ya ben de normalde yani bu şekilde düşünüyorum. Hani ilk buluşmada benim ödemem gerektiğini düşünüyorum da şimdi benim ödediğim eğer ben hani kendi paramla ödemiyorsam bunu ne alakaya geliyorum ben de durum. Çünkü bu benim param değil. Ben kazanmadım bu parayı. Ben çalışmaya başladıktan sonra
Çaldın mı? Parayı mı çaldın sen?
yok çalmadım.
Ha.
Ama ben de kazanmadım yani. Benim emek sarf edip elde ettiğim bir para değil bu.
O yüzden öğrenciliğin bitişinde ben çalışmaya başladığımda tabii ki de bu şekilde ilerlerim ama şu an için dediğim gibi ortak olmasını ya da bir sen bir ben şeklinde olmasını gerektiğini düşünüyorum.
Ama mesela şöyle olsa.
Çünkü onun da kendi parası değil, benim de kendi param değil o para.
O zaman, ama şöyle olduğunu varsayalım.
Hı
Hanımefendi çalışıyor mesela.
hı. Hı.
Sana <laughs> mesela şey yapsa. Böyle yanağına böyle iki tokat <laughs> iki tokat <laughs> aynen sen öğrenci adamsın deyip mesela her hesabı ödese mesela.
Sen öğrenci adam. Yok, ben böyle bir şey kabul edemem. Bir de şöyle de bir durum olmuştu. Hani ben eskiden şey derdim. Yani eskiden dediğim bundan 5 ay önce falan atıyorum. Ya da bir yıl önce mi artık tam kestiremiyorum tarihi.
5 yılla bir yılı mı kestiremedim?
5 yok, 5 ayla bir yılı kestiremedim.
Ha, tamam.
Hani ilk buluşmada hani benim ödemem daha mı doğru olur falan tarzında konuşurken bir tane hanım arkadaş demişti ki arkadaşım onun yani senin ödemen ilk buluşmada aslında karşı tarafı şey altında bırakır. Zan altında bırakır. Çünkü mesela belki onun için o date kötü geçti ve sen ödediğin için kendisini ikinci date'e gelmek zorunda hissetti hesabı ödeyebilmek için. O yüzden ortak ödenmesi lazım tarzında bir şey söylemişti. Benim de bu dikkatimi çekmişti hocam.
Bana bu çok temelsiz geldi bu ya.
Bilmiyorum.
Niye böyle bir şey zorunda hissetsin ki insan? Ama bu o zaman döngüye girer, çıkamazsın ya buradan.
Benim buluşmam kötü geçti. Ha işte ondan sonra yani istemeye istemeye ilişki başlıyor mesela.
Böyle bir şey yaşandı mı yani?
Öyle bir şey yaşanabiliyormuş sanırım.
Kim yaşamış ya bunu?
Yani hani
Bu nasıl zorunluluktan ilişki mi yaşanmış yani?
zorunluluktan bir ilişki başlamış böyle.
Döngü kırılmadı diye mi oluyor bu?
Döngü kırılmıyor. Diyor ki çok kötü geçiyor ilk buluşma. Hesabı ödüyor erkek. Hanımefendi de hani şey altında kalıyor yani. Hani benim hesabımı ödedi. Bu hoş bir durum olmadı. Ben de bunun hani karşılığını şey yapmam lazım, vermem lazım. İkinci buluşma oluyor. Hanımefendi ödüyor bu sefer hesabı. Bu sefer erkek diyor ki hani hesap ödedi falan, benim de bir şey yapmam lazım. Böyle böyle bir ilişki başlıyor. Ama iki taraf da okey değil yani ilişkiye.
Yani işte yine çok düşünmenin sonucunda gelinen nokta bu ya. Bu kadar düşünmeyeceksin işte ödeme işlerini bence. Bak çok fazla düşünüldüğü için insanlar evleniyor belki de.
İşte. Evet.
Yani o hesabı ödeyeyim derken bir anda evleniyorsun.
Belki de
Gelecekte oluşulacağı düşünülen süper kıtaya Amasya adı verilmiş.
Kim vermiş bunu ya?
Ya bir
Nasıl yani?
bilim insanları toplanıyor, diyor ki
Ha.
bir kıta oluşacak. Bu kıtaya gelecekte bir kıta oluşacak.
Gelecekte bir kıta oluşacak.
Bu kıtaya biz Amasya diyelim demiş.
Düz Amasya.
Düz dümdüz Amasya.
Sanırım geçmişte de bir ilk kıta durumu vardı, değil mi?
Var.
Bayağı önce.
Tabii. Tabii.
O Pangea.
Pangea şeklinde. Evet.
Pangea ve Amasya.
O dönemin bilim insanları demek ki öyle demiş. Demiş ki Pangea olsun bu. Bu döneminkiler de demiş ki aa o zaman Pangea demişler.
Hı hı. Mesela o dönemin bilim insanları o kıta oluşmadan önce mi demiş? Hani gelecekte tek kıta olacağız. Bunun adı Pangea olsun şeklinde mi denmiş?
Ya da şey demişler.
Yoksa Pangea olduktan sonra mı Pangea'dır burası denmiş?
Pangea'dır burası denmiş şeklinde o benim bildiğim.
Öyle olması lazım değil mi zaten yani? Şimdi biz 20 milyon yıl sonraki bir duruma niye şimdiden koştur koştur bir isim koymaya çalıştık? Ta öyle demedim ben 20 milyon yıl.
Yani 20 mesela şöyle yapalım. Çizelim.
Hı, tamam.
Sen bugün bu kıtaya Amasya adını koyan bilim insanısın.
Hı hı. Bugün Amasya demişim.
Sen bugün Amasya dedin.
Tamam.
Ben de 20 milyon yıl sonra yaşayan bir bilim insanıyım.
Hı hı.
Yani bu şekilde baktığımız zaman sen Amasya dedin. Mesela canlandıralım. Sen bir
Buranın heh, tamam.
bir organizasyonun içerisindesin. Bunu açıkla.
Evet, şu anda 20 milyon yıl sonra bir kıta oluşacak. Buna biz bugünden Amasya diyelim. Kabul edenler, reddedenler o çokluğuyla kabul edilmiştir.
Bence değil.
20 milyon yıl sonraki bilim insanı olarak değil mi?
Evet, yani ben şu an mesela 20 milyon sonra buna mesela bakıp ben beğenmedim şeklinde fikrimi belirttim ve bence değil dedim.
Ha.
Ne oldu şimdi?
Ya da 20 milyon yıla da kalmaz ki. Atıyorum bu bilim insanları bu dünyadan ayrıldılar. 200 yıl geçti. 200 yıl sonraki bilim insanları da Amasya değil de Erzurum olsun dedi mesela.
Doğru. Onu ne yapacaksın o zaman?
Ona kim karşı çıkacak? Yok hayır bizim atalar buna Amasya demiş, Amasya olarak devam edecek diyen biri çıkar mı?
Bir de o zaman nasıl şekillenecek yani? Hani bizim şimdi Amasya yani dünyanın merkezi mi olacak?
Hmm. Ya bir de evet yani niye Amasya? Nereden gelmiş akıllarına?
Yani
Direkt aklıma benim şey geldi, elma geldi.
Amasya zaten.
Amasya elma.
Ya şey diyen var buna. Hani Amerika Asya diyen var ama mesela öyle bir şey sanmıyorum ben.
Ha. Ya ne alakası var? Ne alakası?
Öyle olacağını sanmıyorum. Yani ya mesela ben sana şimdi Amasya dediğimde senin aklına ilk hangisi geliyor?
Amasya geliyor ya.
E tamam, ilk aklına gelen.
Amerasya denirdi o zaman ya da direkt Amerika Asya denirdi yani.
Tamam. Tabii tabii doğru. Tabii canım. Ya ilk akla gelen doğrudur şimdi. Amasya geldi değil mi senin aklına?
Amasya.
Bitti.
Kime dersek bunu? Hani Amasya deyince aklınıza ne geliyor? Amasya geliyordur ya.
Tabii Amasya deyince zaten insanların aklına Amasya gelir. Çok yani bundan
Amasya gelmesi lazım.
ama işte merkez mi olarak mı konumlanacak? Bu kıtanın başkenti gibi bir şey mi olacak Amasya?
Kıtalar yer değiştirirken Amasya tam ortaya hizalanıyor. O yüzden Amasya'yı mı seçmiş bilim insanları?
O zaman şöyle mi düşünmemiz lazım? Mesela biz bugün
Hı,
hep beraber Amasya'ya göç etsek
tamam.
ve orada yaşamımızı sürdürsek, orada üresek ve bizim işte 20 milyon yıl sonraki çocuklarımız Amasyalı olsa bu bir avantaj sağlar mı?
Ha, tamam. Ha. Bence 20 milyon yıla Amasya kalmaz. Öyle düşün. Adı değişir bir şey olur yani. Biz bundan 20 milyon yıl sonra bu şehirlere biz aynı isimle hitap edeceğimizi düşünmüyorum.
Ama dendi şimdi.
Mesela 20 milyon yıl önce Amasya'nın adı Amasya mı?
Ama dendi şimdi nasıl yapılacak?
Dendi de şunu soruyorum ben. 20 milyon yıl önce şu anki Amasya'nın adı Amasya mı?
Değildi.
Tamam. 20 milyon yıl sonra da orası Amasya olmaz yani.
Ya olursa?
Ya olursayla gitmememiz gerekiyor.
Ya ben 20 milyon sonrayı da düşünmek zorunda değilim yani.
Ha bir de Türkiye'ye bu danışıldı mı?
O da var.
E soruldu mu bu bize? Hocam yani hani biz buranın adını Amasya diye düşündük. Siz ne diyorsunuz, uygun mudur? Falan tarzı bir durum yaşandı mı?
Benim bildiğim öyle bir hani diplomatik bir görüşme yok. Hani biz böyle bir şey düşündük. Hani
E kafamıza göre böyle isim koyabiliyor muyuz o zaman?
yeni merkez Amasya'dır diye bize bir bildirim gelmedi diye biliyorum ben.
Yani ben tutup şey diyebiliyor muyum? Kars'ın 7 milyon yıl sonraki ismi Florida olacak. Böyle bir şey yapabiliyor muyum?
Demek ki böyle bir imkan var. Şu an bu imkan verildi. Sen şu an gönül rahatlığıyla bunu söyleyebilirsin.
Onlar yapıyorsa ben de yapabilirim.
Tabii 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 tabii.
Tamam, tamam.
Bu böyledir zaten.
O zaman şey mi diyoruz, bunu da 20 milyon yıl sonra düşünelim.
Ya bir sağlıksal bir problemimiz olmazsa o gün konuşuruz diyelim o zaman.
Hı hı.
Magazin programları izliyor musunuz?
Benim neslimin işi ya magazin programı. Yani
O <laughs> Danza Kuduro'lu yaz şeyleri, klipleri.
ya Danza Kuduro'yu bak geçelim. Bak bu işin kralı nedir biliyor musun?
Ha, nedir?
Ben şimdi sana vereyim bak.
Ha, bir şey daha geliyor aklıma. O mu acaba?
Ünlü popçu Bodrum'daki evini bizlere açtı. Fireball. Dırıt dıt dıt
<laughs>
dıt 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 dırıt dıt dıt dıt. Bunun geçmediği bir tane yaz yok. Genelde röportajlar böyle sıcaktan kurumuş kameraman.
Hı hı, hı.
İşte o
Bir de şey şarkı ekleyeyim bir tane daha şey vardı ya. Pitbull'un Timber şarkısı.
<laughs>
<laughs> Onda çok sık duyduğumuz magazin şarkısı.
hep bir ünlünün evine gidiyoruz.
<laughs> Bakalım bugün hangi ünlünün evine konuk olduk?
Sadece işte magazin bilmem neye özel kapılarını açıyor.
<laughs>
Ve bu ünlünün ilk defa açıyor ve bu ünlünün tartışmasız bir tane köpeği var.
Kapılarını ilk defa bize açtı.
Genelde havuz başında konuşuluyor.
Kucağında olur o köpek.
Kucağında oluyor köpek. Kesinlikle bu ünlünün kış aylarında geçirdiği zor bir dönem oluyor.
Hı hı.
Onu bize orada anlatması lazım.
Albümler sapladı, şu olmadı, bu olmadı.
Onu bize orada anlatması lazım çünkü.
Biraz ünlüye <laughs> acıyoruz biraz orada.
Ünlüye acımak bizden çıkan bir şey ya zaten. Hani
<laughs> Niye acıyoruz?
ünlüye
Ya ne kadar kötü günler geçirmiş, evde domates yok. <laughs>
yani 20 milyonluk villasında oturuyor o zamanlar bir de. 20 milyonluk villasında oturuyor falan. Sen o sırada işte bizim biraz da küçük bir balkon var, orada çıkayım da bir sigara içeyim diye bakıyorsun. Yani şey diyor mesela, ne zorluklar yaşamış kadın.
Evet.
Ne zorluklar yaşamış kadın.
İnanılmaz. O şey hakkında, şok açıklamalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir anda böyle şey oluyor, falan filan böyle bir yerden efektler giriyor.
İşte az sonralar.
Ses efektleri ve az sonralar.
Az sonralarda böyle dudut dut dut yapıyor böyle.
<laughs>
Az sonra diyor bir reklam giriyor. Ulan acaba ne dedi falan diye böyle.
Ne diyecek, ne diyecek?
Sonra bir geliyor hiçbir şey dememiş aslında o konserde bana ne oldu biliyor musunuz falan. Hani böyle saçma sapan, hani kimsenin umrunda olmayan, hani hiçbir bir şey ifade etmeyen bir bilgi mesela.
Bir de şey, eski ilişkisinden konuşma işi.
Tabii tabii.
Ben onu çok iyi hatırlıyorum. O da beni eminim öyle hatırlıyordur falan durduk yere.
Şey,
<laughs> Sanki her ünlü inanılmaz medeni bir şekilde ayrılıyor havası.
şey var, servis sorular var. Hani diyor ki hani bana bu soruyu sorun mesela.
Hı. Sipariş sorunları.
Tabii tabii servis soran alıyor onu karşı yani iyi karşılayayım diye bakıyor. Şey mesela şöyle bir soru şey geliyor.
Hı hı.
Cümle geliyor karşı tarafa ünlüye bir anda. Yanlış hatırlamıyorsam siz 2 sene önce bir köy okulu açtınız.
Aa, <laughs> ben bundan hiç bahsetmek istemiyorum. Hayır hayır. Ben o köy okulunu şu senede şurada bahsetmek istemiyorum dedikten sonra bütün detaylarıyla harcadığı kuruşu kuruşunu anlatıyor.
Bak biz orayı ne fedakarlıklarla açtık.
<laughs> Benim o dönem albümlerim de az satıyordu.
Şey,
Kenarda Allah'tan birikmiş 200-300 milyon liram vardı.
daha büyük hareketler. Benim o dönem bacağım yoktu falan hani böyle maksadını aşan.
<laughs>
İşte vücudumun yarısı yoktu. Sonradan işte Amerika'dan bana vücut getirildi. Yarım yapıştırıldı böyle. Şu an öyle duruyorum falan.
Şey diyebilir miyiz o zaman? Ya bu artık halkın karşısında kendinizi acındırma işinden, bir de artık magazin programlarında ünlü evlerine konuk olma işinden vazgeç.
Fireball.
Tırıt tırt tırıt tırt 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 tırıt.